Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Allah'a şükür. Teşekkür ederim. Şu başlangıcı, şu konuşmayı dördüncü, üçüncü falan yapışım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Birinde sıfır verdiler. Birinde AFK vardı rakipte.
Minyonlar doldu.
Şimdi de
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
yok. Bir maçı ne oldu lan? Ne her neyse. İşte öyle ama bilin ki üçüncü kez yapıyorum. Karşımızda Esmeralda var.
Rakip
Atlantis yapılmalık bir maç var mı? Var tabii ki. Direkt Atlantis. Hatta şu dikenli gülleden sonra direkt Atlantis yapalım mı?
vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Onu ben kaçırmam. Dayak yesem bile. Neden ya oğlum, dövdük adamı. Sen yenilemeni bastın. Ben de basayım. Kulemizi açalım abi. Şeklimiz olsun. Buradan bir de geçmemiz lazım da.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Oğlum ping var. Aynen ping var. Niye ben 30 MS oynuyorum? İnternetim iyi. İkisi de açık.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Allah ancak bu kadar dövebiliyoruz. Kendi gülle bitene kadar. Ana çok kuleydi lan. Son vuruş atalım da. Önden farm.
Eğer bir yolunu bulamazsam kendim yaratırım.
İzlemiştir diye düşünüyorum. Tamam, dikenli bile bitti. Şimdi direkt Atlantis. Al beni.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Buna bir şey yapamayız. O yüzden direkt geçelim aşağı doğru. Zaten Harley'nin de rotasyonu şu an Hanabi'ye. Gel bana doğru hadi. Güzel. Sen de gel. Çok güzel. Güzel başladık. Medium farmını güzel bir yere salalım. Şimdi ayakkabının küçüğünü bana ver. Çok yavaşım çünkü.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Ya ulti basıp keserdim de. Aha. Çok güzelsin lan. Tam hasar yetti var ya, kesin kesin bu arada. Tam hasar yetti böyle ucundan. Atıyorum 200 vuruyorsa ultisi, Esmer'in de canı 200 yani, öyle söyleyeyim.
Takımın kaplumbağayı
İyi denk geldi. Harley'i bir tur daha pusmak istiyorum ama. Oğlum git minyonunu it ya. Sen kafan mı güzel? Gidemezsin lan bir yere. Neyse tamam çık. Şimdi ayakkabı yapmayacağım. Direkt Atlantis yapıyorduk biz. Atlantis'i ver bana.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
Bu adam bir şey tutacağım mı kanka? Oğlum nereye gittin lan? Bu videoya özel bir gökkıran yapalım ya.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Hatta direkt mi yapsak? Bence direkt yapalım. Ver.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Ulti hazır değil.
Edin almış. Blues'una gitti o zaman. Yine Blues'unu darlıyor. Ver bana farmı çabuk.
Eğer bir yolunu bulamaz, konuşma sırası kılıcımda.
Ve bir ultileyelim şöyle. Aldık minyonları, çıkalım. Bence base mi atsak ya? Değil mi? Gerek yok. Ben pozisyonumu değiştireyim. Çok yanlış oynuyorum. Hı.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Şimdi aşağıda düşürdüler umarım. Düşüremediler. Ve orayı kaybedecekler gibi duruyor.
Geri çekil. Büyüsü bekleme.
Reis sal lütfen.
Bu kılıcın lanetini benden başka
Git mi git bak. Xavier'in canı az, git Xavier'i kes. Uğraşma benimle ha. Aferin lan. Helal lan sana. Tam dediğimi yaptı ha.
tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Buraya açar mıyız? Şunu yemeyeyim ya.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkut.
Bize Atlantis şart ya. Şimdi Rafael'i keseceğim. Ama ilk önce bir Harley'i alalım çünkü kaplumbağa çaldırabiliriz. Nerede bu Harley? Tamam, aldık.
Vücutlarına kılıcımın izi
Önden farm bekleyelim yine.
temizlik vakti.
Keşke ultiyi bekleseydim ya. Ama ultiyi beklesem bu sefer düz vuruşla kesecekti beni. Bilmiyorum ya. Yapabileceğimiz... Ya da Harley şapkaya dönene kadar taş atmayacaktım. Şurada taş attım ya. Bence onu yapmayacaktım. Bir de vermedik değil mi? Verdik. Eleman bedavadan mid açtı. Tamam, yok bitti. Ver bana Lig Atlantis, yoksa biz bu esmeri kesemeyeceğiz. Oo. Ne yapıyor lan o? Görünüyor mu bu arada, haberin olsun.
Konuşma sırası kılıcımda.
Ama sen ultiye ölmezsen bozuşuruz ya.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Niye ultim slow vermedi? Şuradaki yengeci alalım.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Serena Esmer yukarı açmaya falan çalışabilir. Böyle yavaştan şöyle yukarı bir geçelim.
Tamam.
Harley de yukarıda olabilir bu arada. Aynen yukarıda şu an redde. Tabi aşağıya oynamak istemezse. O yüzden bizim şu an buraya dikkat etmemiz lazım.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Geçelim ve izleyelim yani. Sonra kaplumbağa için şey yaparız. Eksik kalırız. Yanımız az ya. Geldim geldim.
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Badank. Keşke Badank görebilseniz. Geldim oynarım oraya.
Savaş büyüsü beklemedi.
Temizlik vakti.
Çok oynaklar ya. Yetişemiyorum.
Kaplumbağada toplan.
Ver yedinize. Sonra bitmeyen savaş yaparız.
Eğer bir yolunu bulamazsan kendim yaratırım.
Aldık zaten bunu. Red'i var mı? Var. Şöyle tutsam taşım da var. Ani bir hareketle hasarım yeter mi? Çok güzel bir soru. Evet. Harley gelmemiş bile.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışır.
Lee Esmer geldi. Kaç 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 kaç. Tamam. Şimdi Red'e de oynayamayız. Şunu bir alayım.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
Harley hala aşağıda. Bu adam niye Red'ini almıyor? Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Güzel Harley'i düşürürler. Geleceksin mi?
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Esmer yukarıyı salmıyor inatla. Bizim şu midi bir açmamız lazım. Rahat edemiyoruz.
Alanı yıktı geçti.
Güzel. Ver etmeyen savaş. Yukarı açılmaz herhalde de şu büyük minyona yetişebilir miyim?
Kılıç kınından çıktığında kan dökülmeden geri koyulamaz.
Yetiştim. 100 gold 100 gold'tur arkadaşlar. 100 gold gayet önemli bir şey yani. Kestiniz Esmer'e. Tamam. Harley bana ulti atacak gibi de. İyi tamam.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Oğlum bu hasar ne kurban oldum. Ya şeyde girmedim. Savaşçı ablem de girmedim. Can çalamıyorum.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
Beni gördü mü görmedi mi? Görmüş. Şöyle bir hareket yaptık mı? Ne diyorsunuz? Ama minyon gelmesi lazım. Change de gitmiş zaten. Öleceğiz ha, haberiniz olsun. Çok kaşınıyorum şu an. Bayağı fazla kaşınıyorum. O yüzden ben bir base atayım.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Ya bu can çalmayı şey yapabiliriz ya.
Ölümün eşiğindeki birini tehditlerle korkutamazsın.
İkinci yapıp can çalmamızı arttırabiliriz de. Gerek var mı şu anlık? Lordumuzu aldık.
Takımın lordu katletti.
Şu redine bir baskı kurabiliriz.
Eğer bir yolunu bulamazsan kendim yaratırım.
Gelsenize Esmer'e. Esmer'e çökeriz. Ama niye gelmiyorsunuz? Adam ulti iptal etti.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
Neyse. Buzlu uğraşılmaz. Şu Lord'la minyon eşitleyelim de kule açalım. Minyon gelene kadar şuraya açarım. Sonra minyonu keseriz. Midi de açarız.
Bir kuleyi yıktın.
Getirmedi. Getir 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 getir. Yukarıyı da açarız bu arada. Patlama gitti. Üstüne minyon geliyor. Basit dolduramıyorum bak mesela. Basamıyorum.
İyi oyundu. Konuşma sırası kılıcımda.
Valla çalmak için gelmemiştim ama ona hasar etmez.
İyi oyundu.
Sen gelme.
Bu kılıcın lanetini benden başka kim taşıyabilir ki?
<laughs> Gelmedi şerefsiz. Gel bakalım buraya. Hayır ya. 2 saniye. Benim 2 saniyeye kadar şey yaparım, keserim. Tam zıpladığında geldi bastı. Şimdi bu arada bitmeyebilir. Tutacak şeyleri var mı ya? Change'leri var da. Change ne kadar etkili olur bilmiyorum.
Vücutlarına kılıcımın izi çok yakışacak.
Haliyle şimdi şuradan bir Xavier'i çıkarmaya çalışsa çıkarabilir. Taşım da yok ya benim. Şu an bir şey yapamıyorum. Girsem kaçacaklar rahat rahat. Fred'i destekleyebiliriz.
Tüm yapılanların bedeli kanla ödenecek.
O önüme düştü lan. Tamam ya. Halley'lere düştü.
Güzel.
İyi oyundu. Temizlik vakti.
Niye ben de kurban oldum? Kule bizde ya. Şöyle bir zor maç dönmüyor ki. Zor maç dönse göstereceğim ben size Benedetta'yı de. Evet hocam. Evet. Geldik ikinci maç. Karşımızda Xbox var.
Legends'a hoş geldiniz.
Ayakkabının küçüğünü yapayım ilk başta. Çünkü onun alevi var ya. Alevinden biraz kaçmak lazım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Önden farmı çökebiliriz bu arada. Hop yapalım.
Tüm sırlar gün yüzüne çıkacak.
Bunların karşı jungle kimde? Alfa. Alfa'yı da darlayabiliriz aslında. Gelsenize şuraya. Krok geldi baba, çıkalım. Alevinde kalmadığım sürece problem yok. Şunun pasifi bir gitsin.
Dansa var mısın?
Heh, tamam şimdi girebiliriz biraz daha. Şimdi bir daha alev atacak. Heh. Bundan sonra biraz dövelim diyecektim ama tamam, bunun pasifini aldık.
Gerçekte kim olduğunu göster.
Minyonları kaçırmayalım. Basalım yenilenmemizi. Midimize geçelim. Geldim geldim geldim. Tamam gittim. Hiç çıkmadı.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Burak Reis. Duvar atma bana. Bak ya. Seni bulacağım oğlum. Bekle. Seni bulacağım. Sen bir minyon kaçırdın. Buradan bana bir bedava yengeç verdin.
Gölge ve ışık adımlarım ölümcül bir dans.
Canımız az. Dolduramıyoruz maalesef. Yenilenmemiz geliyor.
Gölgeler artık bana biat ediyor.
Onu bekleyebiliriz. Tamam. İt hızlıca. Hızlıca hızlıca. Tüt tüt tüt.
Rakip seviye 4 oldu. Gerçek kadar keskin.
Oğlum ben sana bir daha bulaşma demedim mi? Yenilenmemiz geldi, bastık. Şunu açalım. Şimdi ultimiz geliyor. Taşımız var. Mid'e doğru bir yol alalım.
Hızla ölümün ta kendisi.
Geldim mid'e doğru. Karşıya da bir bakış atıyorum. Oo reis burada. Kaptan mı da kaptan. Aldın çık.
Ayna vakti.
Tamam. Mid'in flash yoksa mid'e bir çökelim. Ne diyorsunuz? Atlantis yapmaya gerek var mı? Biraz. Şöyle bir ucundan bir darlayalım.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Mid'in flash yokken çökmeyi deneyeceğim. Güzel. Güzel. Hiç problem değil.
Tamam yeterli. Ayakkabıyı yapalım. Ama ne yapalım? Fiziksel olmaz.
Ulti kullanıma hazır.
Stun ayakkabısı en mantıklısı. Ver.
Gölge, kılıcıma güç.
Direkt bitirelim çünkü biraz hıza ihtiyacım var gibi. Ya da direkt gök kıranı yaparız. Hızı oradan kapatırız.
Delip geç. Gerçek kadar kes. Ayna bahsi.
Sen beni kesebileceğini mi sandın lan? Bana gelen var mı? Haritada gözükmüyorlar, ben oynamam.
Ayna kararlılığımı yansıtıyor.
Bu arada o ultiyi yemedik bu arada. O ultiyi yeseydik patlamıştık. Hadi artık. Bana niye şey yaptın lan?
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat. Yapamıyor.
Hiç deniz mi bitirseydik ya? Grok falan bende olabilir. Tamam. Gel kapıma gel.
Kaplumbağada toplan.
Az bir can adam. Bana bir can bas. Teşekkür ederim. Flash'ı dönmüştür. Tamam, ultisini aldık. Flash'ını da aldık.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Topluma kazandıralım bizim takıma. Olmadı Blue'suna da çökeriz.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşür.
Bana ulti atmasın da. Bak gidiyor. Valla bir açık verirlerse direkt oynarım.
Ölüm kadar hızlı.
Abi o X-Borg'u benim bulmam lazım. Doldurmuş.
Hızla ölümün ta kendisiyim.
Kalkanını alabilseydim bizimkiler keserdi de alamadım. Fred ölmesin. Tamam güzel. Bir Gökkıran.
Artık her hareketim bir can.
Bana çok güzel ulti.
Kontrol. Harika kurtarış.
Ölmedim. Çok güzel. Nice. Ne güzel oynadık lan öyle. Ayakkabıyı da bitirsek mi?
Burası gölgelerin hüküm sürdüğü yer.
Xian'ın farmı nasıl? 3400, 3900. Tamam, fazla bir fark yok. Hiç problem değil. Şimdi Farmes bizim şeyi alıyor.
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
Biz de onun farmına çökelim. Yetlerinizi bitirelim. Obsidian'i bir yerde yakalamamız lazım. Ama o da bizi yakalarsa daha kötü. Tamam. Obsidian yukarıda. Burayı itelim.
Gölgeyle ışık arasında adımlarım ölümcül bir dans.
Gold varsa gold'u da alırız. Lider burası oynamayı düşünüyor.
Ulti hazır değil.
Bunu alalım. Obsidian'a taşım 10 saniye içinde dönüyor. Obsidian şuradan geçerken indirebiliriz ama hasarımız yetmeyebilir.
Işıkla buluşan her karanlık düşünce birer kabusa dönüşür. Delip geç!
Evet. Ulti spam atıyorum. Ha. Dediğim gibi ya, hasarım yetmeyecekti. Keşke böyle bir şey yapmasaydım.
Ayna kırıldı.
Kaplumbağada toplan. Savaş büyüsü hazır.
Ya da bekleyip taşımızı bekleyip taşla beraber de oynayabilirdik.
Ulti hazır değil. Kaplumbağa katili.
155. Tamam. Şimdi bundan sonra bir şey yapalım.
Şimdi yol gölge birliği için dinlenmek ihanet.
Direkt korku silah yapalım. Ondan sonra bitmeyen savaşa döneriz. Şimdi Xian'ın farmını bölmeyelim. Yukarı itsin o. Biz midi itelim. Şu an kill çıkarmamız lazım. Çünkü sizin seyir zevkiniz artması lazım. O yüzden hemen fight'e geliyorum.
Gerçekte kim olduğunu göster.
Şöyle bir pusu atalım.
Delip geç!
Şey olsa. Gökburanımız çalışsa. Güzel. Kulesine de çökeriz.
Ruhun ait olduğu yere geri dön.
Süper tanklayış.
Aşağı kule kendiliğinden açılır zaten. Biz de biz açtık.
Bir kule yıktı.
Obsidian hala gözükmüyor. Şu an önümde bile olabilir. Korkuyorum.
Katledildi.
Tamam. Mid'de.
Buraya kadar. Düşman kana doymuyor.
Fazla zorladık gibi ya. Red'i var. Xborg buradan gelebilir. Gelmiyor.
Kendi içindeki karanlıkla yüzleşmeye cesaretin var mı?
Şurada Red'in ucundan bir pusabilirim.
Taşımız yok. Of ucundan.
Ayna bahsi.
Obsidian aşağı doğru dönecek. O yüzden. Matilda, Matilda. Tamam Faramis çok güzelsiniz. Oğlum takım
Ölüm kadar hızlı.
bir şekilde kurtarıyorlar takım. Güzel shutdown da aldık. Şimdi iki tur bir minyon itelim. Şimdi 100 altın buradan.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Tamam mı? 100 gold'umuzu buradan aldık. 70, 40, 100 daha desen ortalama. 100 daha buradan 300 gold'umuzu aldık. Base'imizi atalım. Bitmeyen savaşı önerelim. Gök kıranımız 37.
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Biraz daha yüklersek tadından yenmez. Şimdi bizimkiler Lord alıyor değil mi? Alfalar yok zaten. Çapım çalamaz. 150 gold da Lord'dan geldi. Yukarıdan da bir 300 gold daha alırsak
Gölgenin dokunuşu bir ölüm fermanıdır.
bitmeyen savaşa yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi Obsidian'ın korkusuyla oynuyorum ya. Başım 15 saniye. Şimdi sana hasarım yetebilir. Aa, benim hatam, benim hatam, benim hatam. Zıplayamadım. Ama keserler diye düşünüyorum. Kestiler. Fazla gözükmeyeyim de. Fazladan full yedim bu arada. O yanlışlıkla şeyi kestim.
Performansını kısa Değil mi?
Başka birini kestim orada. Tamam, flash attı. Oraya biraz yanlış oynadım bu arada. Obsidian falan kesseydik bir manyağımız vardı. Maybet diyelim.
Sakin ol. Kalbinin en karanlık köşelerini çoktan gördüm.
Yukarıya açarız. Aşağı zaten kendiliğinden açılır. Aç burayı. Aman diyeyim. Bence çıkalım. Ve izleyelim. Şöyle. İkinciyle şey mi yapsak?
Burası gölgelerin hüküm sürdüğü yer.
Yan çalmamızı mı desteklesek? Değil mi bence?
Aynada saklanan tek şey yalansız bir hakikat.
Biri gelir mi? Ya buradan gelmez. Şu üstteki çalıda durmam lazım. Üstteki çalı daha çok riskli. Tamam. Bu işin şeyi gördüm. Artık burası riskli değil. Daha şurada riskli değil. Tamam.
Kendi içindeki karanlıkları görmeye cesaretin var mı?
Ya doğası var mı? Yok.
Ölüm kadar hızlı.
Abi ama benim Gökhan çalışmıyor. Vallahi çalışmıyor ya. Bendeki slow'luğu fark ettiniz mi?
Ulti hazır değil.
Yavaş. Acaba MS'ten dolayı mı? 40 MS oynuyorum çünkü.
Ulti hazır değil.
Böyle mi olması lazım? Ben 10 MS alıyordum. 20 MS alıyordum. 30-40 yani mekanik çarlar için uygun bir MS değil. Lan ben fight kazandılar ya. Oyun bitti. Niye öldük ki ya?
Her parçalanışta kılıcım daha güçleniyor.
Ulan var ya. Neyse arkadaşlar bence güzel bir maçtı yani. Umarım eğlenmişsinizdir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Seviyorum sizi.